Film gösterisine kalmıyor musun? Viva Zapata'yı seyredeceğiz.
Kalamıyorum maalesef. Acelem var. Önce kayınvalideme uğrayıp Rüya'yı alacağım. Sonra eve gidip hızlı hazırlanmam lazım.
Aa, sahi söylemiştin, unutmuşum. Peki yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi günler hocam.
İyi günler.
İyi akşamlar Nezahat Hanım. Sana da Emine.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne eksiğimiz var Emine?
Bir tatlı daha yapalım demiştin abla.
Bu saatten sonra yetişir mi?
Yetişir ablacığım, merak etme sen. Hem yetişmese de zaten üç çeşit tatlımız var.
Ay bir akşam olsa.
Merhaba Nezahat abla.
Merhaba Salih.
Yarın yeni triko makineleri geliyormuş, duydun mu?
Biliyorum, resimlerini gördüm.
Bu az çalışacağız manasına mı geliyor?
Hiç zannetmiyorum. Hatta daha fazla çalışmak mevzu bahis. Sipariş miktarı artmış.
Patronların cebi daha da dolacak desene. Peki biz ne olacağız? Fazla çalışmanın karşılığı ne olacak? Söz verilen zammı da alamadık.
Hemen alevlenme öyle. Fabrika müdürüyle konuşuruz.
Patron da hemen kabul eder çünkü. Halimizden çok anlıyor da.
Aa, ne varmış halimizde? Allah'a şükret. Bunu da bulamayanlar var.
Şükrede şükrede bu hale geldik zaten.
E, o da doğru.
Bu kim?
Bu teyzem, elindeki de fotoğraf makinesi.
Yine her şeyin resmini mi çekiyor?
Evet.
Peki bu kim?
O saatin yanındaki de babam.
Seni göremedim.
Ben ağacın arkasında saklanıyorum.
Hangi ağacın?
Bu.
Hmm. Ağacın arkasında ne yapıyorsun?
Babamla saklambaç oynuyorum.
Hmm.
Babam nerede? Babam nerede?
Hadi koş.
<laughs> Baba, babacığım. Baba, babacığım.
Hoppa!
Bir gün erken nerede?
E, anneannene gideceğiz ya babacığım. Nasılsın?
Hoş geldin. İyiyim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ah.
Ee, Lale yok mu? Buradan birlikte gidecektik hani.
Ha o sonradan vazgeçti. Doğrudan annene gidecek.
E biz de fazla geç kalmayalım. Acele edelim. Annemi durdurmak lazım. Yoksa bir orduya yetecek kadar yemek yapabilir.
Ben yeni resimler yaptım.
Öyle mi? Aa, tamam birazdan bakarız bunlara. Ama önce annenle konuşmam lazım. Sen beni burada bekle. Tamam mı?
Tamam.
Siparişlerini aldım. Annene gidecekler bu büyük torbada. Bu da
Hı.
Rüya için.
Yine mi? Vallahi şımarırsa sen uğraşırsın Necdet.
Ya görünce dayanamadım. Ne yapayım? Ne yapsaydım? Almasa mıydım?
Ne oluyor orada?
Hadi hadi maymun, çoktan anladın. Babanın sana bir sürprizi varmış.
Pastel boya takımı canım.
Yaşasın.
Dur açalım şunu bakalım.
Teşekkür ederim babacığım.
Kendini tutamıyorsun değil mi? Kaç kutu boyası var biliyor musun?
Açıldı, çok güzel.
Ama ne yapayım? Çalışıyor benim kızım. Hak ediyor.
Teşekkür ederim. Hı?
Hmm.
Hı?
Hmm. Güle güle kullan canımın içi. Canım kızım.
Of, saat kaç oldu? Nerede kaldı bunlar? Hah, Yaseminler.
Aa.
Aa, Lale'cim hoş geldin.
Merhaba Nezahat teyze. Hoş bulduk. Nasılsın Emine? Şunu vereyim.
Teşekkür ederim, iyiyim. Aa, bu ne böyle?
Bugün için özel olarak hazırladım.
Ay.
Ay çok teşekkür ederiz, gel.
Oo, neler hazırlamışsınız.
Daha hazırlıkları bitiremedik.
Annemle babamın selamı var. Yarın sizi ziyaret edecekler.
Hı hı. Yetecek mi bunlar?
Ben şimdi size yardım ederim.
Ah, pilavın altı.
Hı, ne diyordum? Milli Birlikçiler Demirel'i uyarmışlar. Dört buçuk saat süren bir toplantı yapmışlar.
Uyarının sebebi neymiş?
yirmi yedi Mayıs ilkelerine uymamak.
Adalet Partisi'nden ne bekliyorlardı ki?
Orası öyle.
Ee, anlat bakalım Defne Hanım. Ada nasıldı?
Çok güzeldi baba. Eve de uğradım. Biraz havalandırdım.
Bahçenin vaziyeti ne?
Hüseyin amca alakadar oluyormuş. Bir şeyler anlattı ama ağaçları zamanında budamış filan. Bilmem ne gübresi almış. Fırtına serayı yıkmış.
Geçici serayı mı?
Hı hı.
Yeniden toparlamıştır. O işini bilir.
Aa, bugün Ahmet aradı.
Hmm, sahi mi? Nasılmış?
İyi de üzgün biraz. Arkadaşının tayini çıkmış.
Ziya'nın mı? Aa, çok üzüldüm şimdi. Ne kadar iyi anlaşıyorlardı.
Barındırmadılar adamı, hayret.
Ya Ahmet'e ne kadar yardımı oldu. Hay Allah. Nereye gidiyormuş?
Beyşehir'e. Ama durdurmak için müracaat edeceklermiş. Ahmet de onunla birlikte Ankara'ya gidecekmiş.
Keşke oradan İstanbul'a da geliverse. Onu ne kadar özledim bilemezsiniz. Ama gelmez ki.
Sen yine gidip yazın yüzünü gördün. Gerçi ben de mektupları falan var ama ben kaç senedir sadece sesini duydum.
E günün birinde dönecek nasılsa değil mi? Ömrünü oralarda tüketmeyi düşünmüyordur inşallah.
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 Ben bu yaz tatilinde yine abimin yanına gideceğim.
Git bakalım.
Aa, Rüya bak Deniz ne yapıyor?
Bak. Taktım, Çıkardım.
Aa.
Ama bak.
Hazırız.
Bak bak. Bak.
Bak. Baba. Taktım çıkardım. Taktım çıkardım. Balon. Gel bak bak anneye
Ay ablacığım bir sürü şey yaptık, sen merak etme.
Gel bak bak. Bu. Çıkardım taktım. Aa taktım.
Ne oldu?
Çıkardım taktım. Sıkıyorum sıkıyorum. Elime bak elime.
Bir taksi geldi. Babam geldi. Ah, babam geldi. Ay abla geldi. Deden gelmiş. Rüya dede gelmiş.
Deden gelmiş.
Hadi koşalım koş koş koş. Baba. Babacığım.
Canım.
Baba.
Kızım. Saçlarını değiştirdin sen.
Yo, sen görmeyeli birazcık uzadı.
Mehmet. Deniz. Nasılsın oğlum?
İyiyim, teşekkür ederim enişte.
Kocaman oğlun oldu artık Mehmet.
Öyle oldu vallahi. Ben de inanamıyorum.
Hoş geldiniz Rıza Bey.
Hoş bulduk.
Geçmiş olsun Rıza amca.
Sağ ol Lale'cim.
Babamların çok selamı var. Yarın uğrayacaklarını söylediler.
Sağ ol Lale'cim. Bu yeni merakın mı?
Meraktan fazla bir şey artık baba. Bence gazeteci değil fotoğrafçı olacak.
Öyle mi?
Hoş geldin.
Bak, bak. Ben kimim? Ha?
Dedemsin.
Ben kimim? Allah!
Keşke izin verseydiniz de sizi almaya gelseydik Rıza amca.
Yok yok. Yıllardır hep bu anı hayal etmiştim. Gelip evimin kapısını çalmayı.
Karşılığında hayal ettin mi?
Hem de nasıl? Yoksa kapıyı çalmanın ne manası var?
Buraya bakın.
Hadi içeri girelim artık.
Dedesi.
He. Allah! Gel bak. Gel kucağıma. Hoppa! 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 Nezahat al şunu.
Alayım Rıza Bey.
Hadi gülümseyin.
Hoppa.
Aa.
Işık.
Tamam.
Sevdiğiniz bütün yemekleri yaptık Rıza Bey.
<laughs> Yaprak dolması.
Tabii zaten ilk önce onu yaptık.
Ee, dedeni nasıl buldun bakalım? Hayalindeki gibi mi?
Resimlerine baktım.
Ya dedesi beni suçluyordu sana getirmedim diye.
Ee, annenin bir suçu yok. Bunu annenden ben istedim. Çünkü kaldığım yer çocuklar için müsait değildi. Seninle daha güzel bir yerde tanışmak istedim.
Anneannemin evinde mi?
Hı?
Oo, anneannesi kurban olsun da ona.
Evet, anneannenin evinde.
İçecek bir şey ister misin babacığım?
Daha neler? O kadar yemek yaptık. Yemekte içeceğiz.
Tabii. Hadi bakalım. Al.
Hadi gel bakalım.
Herkes sofraya. Evde olmak ne kadar güzel. Hepinizi ne kadar özlemişim. Hadi.
Buyurun.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim bu seyi. Hatırla sevgili.